Bir kadının ilgisini çekmenin yollarını hiç merak ettiniz mi? Bugün sizlerle kadınların dikkatini çekecek ve onları etkileyebilecek bazı basit ama etkili yöntemleri paylaşacağım. Bu yöntemler çaba harcamadan her kadını kendinize çekmenize yardımcı olabilir. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kendine güven. Kendine güven, bir kadının ilgisini çekmenin en temel ve etkili yollarından biridir. Kendine güvenen bir kişi, karşısındaki insana da güven verir ve bu durum doğal olarak çekiciliği artırır. Kendine güven sadece dış görünüşten ibaret değildir. Aynı zamanda düşüncelerine, duygularına ve kararlarına olan güveni de kapsar. Kendine güvenen bir insan, kararlı ve net bir duruş sergiler. Bu da çevresindekilere ilham verir. Kadınlar genellikle ne istediğini bilen, kendine ve yeteneklerine güvenen erkeklere ilgi duyarlar. Kendine güveni artırmanın yolları arasında kendinizi iyi tanımak, güçlü ve zayıf yönlerinizin farkında olmak, kişisel gelişime önem vermek ve hedeflerinize odaklanmak bulunur. Ayrıca beden dilinizle de kendine güveni yansıtabilirsiniz. Dik durmak, göz teması kurmak ve açık bir beden dili kullanmak karşınızdaki kişiye güven mesajı verir. Özgüveninizi geliştirmek için başarılarınıza odaklanın ve geçmişteki başarılarınızı hatırlayarak kendinizi motive edin. Yeni şeyler öğrenmek, kendinize meydan okumak ve konfor alanınızın dışına çıkmak da özgüveni artırmanın yolları arasında yer alır. Kendine güven, bir kadını etkilemenin ve onun dikkatini çekmenin anahtarıdır. Bu nedenle önce kendinize güvenin ve bu güveni çevrenize yansıtın. Buraya kadar geldiyseniz siz gerçek bir stoa meraklısısınız. Sayımızı öğrenmek için videoyu hemen durdurup yorumlara stoacı yol yazmaya davet ediyorum sizleri. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim dostlarım. Samimi ve doğal ol. Kadınların ilgisini çekmenin ve onları etkileyebilmenin en önemli yollarından biri samimi ve doğal olmaktır. Samimi olmak, içten ve dürüst davranmak anlamına gelir. İnsanlar sahte tavırlar ve yapmacık davranışlardan hemen etkilenmezler ve bu tür tutumlar genellikle ters etki yaratır. Bu nedenle kendi kimliğinizi saklamadan olduğunuz gibi davranarak ve duygularınızı açıkça ifade ederek kadınların dikkatini çekebilirsiniz. Doğal olmak, kendinizi zorlamadan ve baskı hissetmeden rahat bir şekilde davranmayı içerir. Doğallık insanlara güven verir ve samimi bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Sohbetlerinizde içtenlikle konuşmak, gerçekten ilgilendiğinizi göstermek ve karşınızdaki kişiyi anlamaya çalışmak doğal olmanın bir parçasıdır.
Kadınlar, kendilerini rahat hissettikleri, yargılanmadıkları ve anlaşıldıkları ortamlarda bulunmaktan hoşlanırlar. Samimi ve doğal olmanın bir diğer önemli unsuru da duygusal zekadır. Duygusal zeka, kendi duygularınızı ve başkalarının duygularını anlama, yönetme ve bu duyguları ilişkilerinizde etkin bir şekilde kullanma yeteneğidir. Duygusal zekası yüksek olan insanlar empati kurma, duyguları doğru ifade etme ve çatışmaları çözme konularında daha başarılıdırlar. Bu da kadınların dikkatini çeker ve onlarla derin bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Ayrıca doğal olmanın bir diğer yolu da mizah anlayışıdır. İnsanlar kendilerini güldürebilen, eğlenceli ve esprili insanları severler. Ancak bu mizah anlayışı yapmacık ve zorlamadan uzak olmalıdır. Doğal bir şekilde duruma uygun espriler yapmak ve mizahi bir bakış açısı sergilemek karşınızdaki kişinin size olan ilgisini artırabilir. Son olarak samimi ve doğal olmanın en önemli yollarından biri de kendinizi olduğunuz gibi kabul etmektir. Kusurlarınızla, zayıflıklarınızla ve güçlü yönlerinizle kendinizi sevmek ve kabul etmek, özgüveninizi artırır ve sizi daha çekici kılar. Bu kabul ve sevgi davranışlarınıza yansır ve karşınızdaki kişiye de geçer. Kısacası samimi ve doğal olmak, kadınların ilgisini çekmenin ve onları etkilemenin en etkili yollarından biridir. Kendiniz olun, içten olun ve doğal olun. Bu sayede ilişkilerinizde daha başarılı olabilirsiniz. Empati kurma yeteneği. Empati, bir kişinin kendisini başkasının yerine koyarak onun duygularını, düşüncelerini ve bakış açısını anlamaya çalışmasıdır. Bu yetenek, sağlıklı ve güçlü ilişkilerin temelini oluşturur. Empati kurabilmek, karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi ve onu önemsediğinizi gösterir. Kadınlar, duygusal olarak anlayışlı ve empati yapabilen erkekleri çekici bulurlar çünkü bu, onların kendilerini anlaşılmış ve değerli hissetmelerine yardımcı olur. Empati kurmanın ilk adımı karşınızdaki kişiyi dikkatle dinlemektir. Aktif dinleme sadece sözleri duymaktan fazlasını ifade eder. Aynı zamanda karşınızdaki kişinin söylediklerine gerçekten odaklanmayı ve anlamaya çalışmayı içerir. Göz teması kurmak, başınızı sallayarak veya kısa yanıtlarla konuşmayı teşvik etmek, karşınızdaki kişiye onu dinlediğinizi ve önemsediğinizi gösterir. Bu tür dikkatli dinleme, karşılıklı güven ve anlayışın oluşmasını sağlar. Empati kurarken karşınızdaki kişinin duygularını yargılamadan kabul etmek önemlidir. Her bireyin deneyimleri ve duyguları benzersizdir. Bu nedenle bir başkasının duygularını küçümsemek veya geçersiz kılmak yerine onların bakış açısını anlamaya çalışmalısınız.
Empati, kendinizi karşınızdaki kişinin yerine koyarak onun ne hissettiğini ve neden böyle hissettiğini anlamaya çalışmayı gerektirir. Bu anlayış ilişkinizi derinleştirir ve karşınızdaki kişinin size olan güvenini artırır. Empati kurma yeteneği duygusal zeka ile yakından ilişkilidir. Duygusal zekası yüksek olan insanlar hem kendi duygularını hem de başkalarının duygularını daha iyi anlar ve yönetirler. Bu, duygusal farkındalık, duygusal düzenleme ve sosyal beceriler gibi bileşenleri içerir. Duygusal zekanızı geliştirmek, empati yeteneğinizi de artıracaktır. Empati kurmanın bir diğer yolu da ortak deneyimler ve duygular üzerinden bağlantı kurmaktır. Karşınızdaki kişinin yaşadığı bir durumu veya duyguyu daha önce siz de yaşamışsanız, bu ortak deneyimi paylaşarak aranızda güçlü bir bağ oluşturabilirsiniz. Bu tür paylaşımlar karşınızdaki kişiye yalnız olmadığını ve anlaşıldığını hissettirir. Son olarak empati kurmak, ilişkilerde çözüm odaklı olmayı ve birlikte hareket etmeyi kolaylaştırır. Karşınızdaki kişinin ihtiyaçlarını ve duygularını anlamak, sorunları birlikte çözme ve daha sağlıklı iletişim kurma açısından önemlidir. Bu, ilişkideki uyumu ve mutluluğu artırır. Özetle, empati kurma yeteneği, kadınların dikkatini çekmenin ve onları etkilemenin en etkili yollarından biridir. Karşınızdaki kişiyi anlamak, onun duygularına ve düşüncelerine değer vermek, güçlü ve sağlıklı bir ilişki kurmanıza yardımcı olur. Bu nedenle empati yeteneğinizi geliştirin ve ilişkilerinizde daha başarılı olun. İlgi göster ve dinle. Kadınların dikkatini çekmenin ve onların kalbini kazanmanın en önemli yollarından biri, onlara gerçekten ilgi göstermek ve onları dinlemektir. İlgi göstermek, karşınızdaki kişinin yaşamına, düşüncelerine, duygularına ve deneyimlerine içten bir merak duymayı içerir. Bu, basit bir şekilde sohbet açmanın ötesine geçer ve derin bir bağ kurma arzusunu yansıtır. Kadınlar, kendilerine değer veren ve onları gerçekten dinleyen erkekleri çekici bulurlar. İlgi göstermek, karşınızdaki kişiyi tanımak için zaman ve çaba harcamayı gerektirir. Onun ilgi alanlarını, hobilerini, tutkularını ve hayatındaki önemli olayları öğrenmek, ona değer verdiğinizi gösterir. Bu bilgileri bilmek ve bu konular hakkında konuşmak, sohbetlerinizi daha anlamlı ve kişisel hale getirir.
Örneğin, onun sevdiği bir kitabı okuduysanız veya ilgi duyduğu bir konu hakkında bilgi sahibiyseniz, bu konular üzerine sohbet açmak aranızdaki bağı güçlendirebilir. Dinlemek ise ilgi göstermenin en önemli parçasıdır. Gerçek anlamda dinlemek, karşınızdaki kişinin söylediklerini anlama ve onlara tepki verme sürecidir. Aktif dinleme teknikleri, karşınızdaki kişiye tüm dikkatinizi vermeyi, konuşurken göz teması kurmayı ve onu anladığınızı göstermek için geri bildirimde bulunmayı içerir. Aktif dinleme, karşınızdaki kişinin kendini değerli ve önemli hissetmesine yardımcı olur. Dinleme becerilerinizi geliştirmek, sabır ve dikkat gerektirir. Karşınızdaki kişinin sözünü kesmeden, onu anlamaya çalışarak ve duygularına empati göstererek dinlemek, ona olan ilginizi ve saygınızı gösterir. Dinlerken sadece söylediklerine değil, aynı zamanda beden diline ve duygusal ipuçlarına da dikkat etmek önemlidir. Bu, onun gerçekten ne hissettiğini ve ne düşündüğünü anlamanızı sağlar. İlgi göstermek ve dinlemek, aynı zamanda karşınızdaki kişinin ihtiyaçlarını ve isteklerini anlamayı da içerir. Onun neye ihtiyaç duyduğunu ve nasıl destek olabileceğinizi bilmek, ilişkinizi daha derin ve anlamlı hale getirir. Bu, duygusal destek sunmayı, zor zamanlarda yanında olmayı ve birlikte kaliteli zaman geçirmeyi içerir. Son olarak ilgi göstermek ve dinlemek, ilişkinin her iki tarafı için de karşılıklı bir süreç olmalıdır. Karşınızdaki kişinin de size ilgi göstermesine ve sizi dinlemesine olanak tanıyın. Bu, ilişkinin dengeli ve sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar. Özetle ilgi göstermek ve dinlemek, kadınların dikkatini çekmenin ve onları etkilemenin en etkili yollarından biridir. Gerçek ilgi ve dikkat, karşınızdaki kişinin kendini değerli ve önemli hissetmesine yardımcı olur ve aranızda güçlü bir bağ kurar. Bu nedenle karşınızdaki kişiye zaman ayırın, onunla ilgilenin ve onu dinleyin. Bu sayede daha anlamlı ve derin ilişkiler kurabilirsiniz. Pozitif enerji yay. Pozitif enerji, insanların sizi çekici bulmasını sağlayan güçlü bir etkendir. Hayata olumlu bir bakış açısıyla yaklaşmak, etrafınızdaki insanlara da bu enerjiyi yansıtmanızı sağlar. Pozitif enerji yaymak, yalnızca neşeli ve güler yüzlü olmanın ötesine geçer. Aynı zamanda olumlu düşüncelerle dolu olmak, iyimserliği yaymak ve zor zamanlarda bile umutlu kalabilmeyi içerir.
Kadınlar genellikle pozitif enerji yayan ve onlara iyi hissettiren erkeklere ilgi duyarlar. Pozitif enerji yaymanın ilk adımı olumlu düşünmeyi benimsemektir. Hayata dair olumlu bir tutum sergilemek, karşılaştığınız zorluklarda bile çözüm odaklı olmayı ve olumsuzluklardan ders çıkarmayı gerektirir. Bu tutum, çevrenizdeki insanların da moralini yükseltir ve sizi daha çekici kılar. Olumlu düşünceler kendinize olan güveninizi artırır ve başkalarına da güven verici bir enerji yaymanızı sağlar. Güler yüzlü ve neşeli olmak, pozitif enerji yaymanın en belirgin yollarından biridir. Gülümsemek hem kendinizi hem de karşınızdaki kişiyi iyi hissettirir. Gülümsemenin bulaşıcı olduğunu unutmayın. Etrafınızdaki insanlara da neşe ve mutluluk yayarak onların enerjisini yükseltebilirsiniz. Samimi bir gülümseme, sıcak ve dostça bir ortam yaratır. Bu da insanların size daha yakın hissetmesine yardımcı olur. İyimserlik, pozitif enerjinin önemli bir bileşenidir. İyimser insanlar olayların olumlu yönlerini görme eğilimindedirler ve bu bakış açısı çevrelerindeki insanlara da yansır. İyimserlik, hayata karşı güçlü bir direnç ve kararlılık sergilemenizi sağlar. Kadınlar, iyimser ve hayat dolu erkekleri çekici bulurlar çünkü bu kişilerle birlikte olmak onları da olumlu yönde etkiler. Empati ve anlayış, pozitif enerjiyi artıran diğer önemli unsurlardır. Karşınızdaki kişinin duygularına ve düşüncelerine empati göstermek, ona değer verdiğinizi ve önemsediğinizi hissettirir. Anlayışlı ve sabırlı olmak, ilişkilerdeki çatışmaları azaltır ve daha uyumlu bir iletişim sağlar. Bu, karşınızdaki kişiye huzur ve güven verir. Böylece sizden pozitif enerji alır. Kendinize ve başkalarına karşı nazik olmak da pozitif enerji yaymanın bir parçasıdır. Nazik davranışlar, insanların kendilerini iyi hissetmelerine yardımcı olur ve olumlu bir etki yaratır. Nazik olmak, küçük jestlerle veya içten bir iltifatla başlayabilir. Bu tür davranışlar karşınızdaki kişiyi mutlu eder ve ilişkinizi güçlendirir. Son olarak pozitif enerji yaymak, aynı zamanda çevrenizdeki insanlara ilham vermek ve onları motive etmekle de ilgilidir. İyi bir lider olmak, başkalarına örnek teşkil etmek ve onlara destek olmak pozitif enerjinin yayılmasını sağlar. İnsanlar, ilham aldıkları ve motive oldukları kişilerle vakit geçirmekten hoşlanırlar. İşte bu yollarla herhangi bir kadının ilgisini çekmek ve onunla derin bir bağ kurmak mümkün. Unutmayın, önemli olan kendiniz olmak, samimi ve doğal davranmak, empati kurmak, ilgi göstermek ve pozitif bir enerji yaymaktır.
Bu yöntemler sadece kadınlarla olan ilişkilerinizde değil, hayatın her alanında daha başarılı ve mutlu olmanıza yardımcı olacaktır. Hepinize bu değerli ipuçlarını hayatınıza dahil etmeniz dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.